Neredeyse herkes Suna'yla Ferit'in birlikte olduğu sahnelerin rüya olduğunu söylüyordu fakat biz ilk günden beri sizlere kesin olarak bu sahnelerin rüya olmadığından bahsediyorduk ve gördük ki Suna'yla Ferit'in arasında yaşananlar gerçekti. Son bölümde Suna'yla Ferit mutfakta konuşurken Ayşen gizlice onları dinliyor ve ikisinin arasında geçenleri öğreniyor. Peki Ayşen ne yapacak? Seyran'a söyleyecek mi? Halis Ağa'ya mı şikayet edecek? Yoksa Abidin'e aşık olduğu için gidip direkt Abidin'e söyleyip onları ayıracak mı? Tüm merak ettiğiniz soruların cevabı bu videomuzda yer alıyor. O yüzden sonuna kadar dikkatlice izleyin. Ayrıca Suna'yla Ferit'in arasında yaşananlar iğrençti diye düşünenlerdenseniz de mutlaka ama mutlaka videoyu beğenip kanalımıza abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle Ayşe'nin bu olanları duyması çok kritik çünkü hiç beklemediğimiz derecede büyük şeylere sebebiyet verecek. Ayşe'nin direkt olarak gidip Halis Ağa'ya söyleyeceğini düşünmüyoruz. Ayşen yüksek ihtimalle ilk olarak Abidin'e bu durumdan bahsedecek ve bunun üzerine Abidin intikam almak için daha da kinlenecek. Bu yaşananların sonrasında Suna'yla Abidin'in kesinlikle boşanacaklarını düşünüyoruz. Bu gerçek ortaya çıktığında Ferit'le Seyran'ın da tekrardan birlikte olma ihtimalleri çok düşük olacaktır ki zaten dizinin 100. bölümde veya sonrasında final yapacağı dedikoduları etrafta dolaşıyor. Hep beraber bu süreci takip edeceğiz. Dizinin finali yaklaştıkça bazı sürpriz isimlerin de ölerek diziden ayrılabileceklerini tahmin ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda Büyük Hanım ve Abidin'in neler yapacağını, İfakat'a yapılanın karşılığının ne olacağı konularına değineceğiz. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, merhaba arkadaşlar.